Kibele yetmiş iki Tarot'tan herkese selamlar, sevgiler. Evet, aklınızdaki kişilerin gündem enerjisine bir bakalım mı? Gündem enerjileri nedir ve öncelikleri neymiş? Evet, şöyle bir bakalım istedim bugün için. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Yine her zaman olduğu gibi takipçilerime beğeni ve yorumlarla etkileşim bırakanlara gelsin. Şimdi gündem enerjilerinde neler var aklınızdaki kişilerin? Eğer e, küs ayrılık gibi bir durum varsa burada, e, sizlerle yaşadığı bir durum varsa bununla ilgili somut ve duygusal bir adım hazırlığı var. Tam da siz böyle duygularınızı belki de ikinci plana atıp da mantıklı bir şekilde onlara karşı bir duruş sergilemişken e, bu onu gerçekten galiba harekete geçiren enerji burada. E, araba kartımız. Duygular hala karşılıklı. Sizin onu beklediğinizi biliyor ama diyor ki bir yandan bundan ben eminken diğer yandan da seni fazla mantıklı buluyorum. Acaba benden gitmeye mi başladın ya da gitmekle ilgili planların mı var şeklinde bu onu ilerlemesine engel oluyor. Yani bu bekleme durumundan ilişkiyi kurtarmak istiyor. Değnek enerjileri geldi. Değnek asımız ve prensimiz var. Biraz böyle bir toy enerjide gelebilir. Yani böyle bir yoklamayla gelebilir. İşte arkadaş çevreniz ya da işte sosyal ortamlardan böyle bir mesajla vesaire gibi önce bir yoklayacak. Acaba nabzınızı ölçecek. Gelirse kabul olacak mı diye. Biraz böyle bir gelenekçi yapıya sahip, güncelleme enerjisine kapalı, sabit fikirli bir e, aklınızdaki kişi var burada. Şu an size karşı olan o soğuk davranışları bakın aynen Tılsım Kraliçesi enerjisine çevirmişsiniz. Yani gerçekten duygularınız çok yoğunken bir anda mantıklı bir moda geçmişsiniz. Dişiller özellikle, belki de şu anda aklınızdaki kişileri dinleyen erillerdir, bilemiyoruz. Her iki tarafa da alınız lütfen. Şimdi size ve sizli zamanlara karşı bir özlem, onun önceliği dediğim gibi hayatı biraz böyle lay lay lom yaşadığı bir e, gündem enerjisi var. Yani hiçbir sorumluluk almayayım, hiçbir şey düşünmeyeyim, böyle bir e, günü mutlu geçireyim, yarın da düşünmeden böyle bir durum içinde olabilir ama e, bu onu mutlu etmemiş, bunu değiştirmek istiyor kesinlikle. Yine aranıza giren negatif etkenler olabilir. Çevre etkisi, aile etkisi, arkadaş, e, onun o manipüle e, durumları, manipüle enerjisine yatkın olması. Yani bir şeylerden etkilenip de birilerinin sözlerinden bunu ilişkiye yansıtıyor oluşu. Yalnız gündem enerjilerinde gerçekten size karşı bu duygusal adım hazırlığının yanı sıra sizin değerinizin e, farkına varmışlık da var. Yani öyle bir öfkeleri var ki kendileriyle ilgili. Bakalım. Birçoğu belki aileyle sizin aranızda kalmış olabilir. Eğer siz çocuklu bir e, kadınsanız, hani böyle bir ilişki varsa, e, çocukla ilgili problemler yaşadıysanız bu ilişkiyle ilgili aranızda öfkeli durumlar var da, hani öfke yaratacak durumlar yaşattıysa size, siz ya da o birbirinize, e, bu yüzden bir ara verdiyseniz tekrar bununla ilgili başlangıç görünüyor size de. Şimdi farklı versiyonları olabiliyor ilişkilerinde.
Onları da hepsini söyleyeyim. Bakın yani duygularım var ama çekip gittim. Aslında gitmedim. Öyle yapıyormuş gibi yaptım. Aslında gidiyormuş gibi yaptım. Neden? Gidemedim. Çünkü kendi içinde askıya aldım. Ve diyor ki bu durum beni çok çok mutsuz, huzursuz etti. Ben bu ilişkiyi böyle yarım bırakmak istemiyorum. Çünkü yapmak istediğim şey bu değilmiş. Bu beni çok yordu. Hayatla ilgili yine yük, sorumluluk e, ağır gelmiş olabilir ve aslında burada size karşı yaptığı bu adaletsizlik, her neyse size yaşattığı, bu onu gerçekten çok mutsuz etmiş. Yani e, aslında ben kendime karşı adaletsiz olmuşum her şeyden önce diyor. Yani gündem enerjisi gerçekten sizlerle çok yoğun. Bakar mısınız? Seni belirsiz durumlarda bıraktım ya da bu ilişkiyi belirsiz durumlara, kaygı durumlarına getirdim ve her şeyi bir anda böyle yakıp yıkıp gittim diye düşünüyor. Aslında hayatıyla ilgili yeni bir döngü, yeni bir süreç de istiyor. E, parayla ilgili mevzularda güçlenmek istiyor. E, bu da onun gündem enerjilerinden biri. Şimdi ona hizmet etmeyen negatif durumlar, kişiler, duygular, her ne varsa hayatında kaygı uyandıran durumların hepsini hayatından çıkarmak istiyor. Dediğim gibi yeni bir döngü, yeni bir süreç istiyor hayatıyla ilgili. Ee, yine sizinle ilgili gelecek planları var ve diyor ki ben her anlamda e, güçlü olmak istiyorum. Eğer aklınızdaki kişilerin e, sizden önceki ilişkilerinde problemleri varsa, yani travmatik bir durum yaşamışsa ilişkiyle ilgili, e, bunu problem ediyorsa e, bununla ilgili de yine aynı şekilde güçlenme isteği var. Bu yeni döngünün içinde bu da var. Ruhsal bir uyanışla bir şeylerin, o harika geldi, farkındalığını yaşamak, ilişkimize geri kal- kaldığımız yerden devam etmek. E, bakar mısınız? Aile yuva kartımız geldi. Gelip barışmak, bir araya gelmek, gelecek planlarını tekrar yapmak istiyorum diyor. Deste enerjimizde de tılsım üçlüsü var. Sizle ilgili yine ortak tanıdıklarınızdan haber, iletişim olabilir. Burada stalk enerjisi olarak gösteriyor. Yani bağını aslında koparmamış aklen ve kalben. Sadece kendi içinde askıya almış. Belki hayatla ilgili öncelikleri dediğim gibi ailesi. E, birçoğunuzda e, dediğim gibi boşanma süreci olabilir. E, bunları düzenlemek ve tekrar sizinle bir bağlantı kurmak var. Mahkeme kartı içsel muhakeme ve ruhsal uyanışı gösterir ama aklınızdaki kişilerde bir gerçekten de bir mahkeme süreci yaşıyor olabilir. Dediğim gibi farklı ilişki türleri için. Evet, bir kavuşma isteği, kokusunu hatırlamak, özledikçe daha çok görme isteği, birlikte zaman geçirmenin değeriyle. Evet, kavuşma isteği. Bakın, sürekli başa sarmak, kısır bir döngü içinde aynı izi sürme, geçmişten farklı olur sanıp yine aynı hataları yapma, tekrardan öteye gidememe. Evet, bir kısır döngü içinde e, gelgitler yaşadıysa bu ilişki, bütün bunları zaten e, çözümlemek, yeni bir hal getirmek, yeni bir düzen getirmek istiyor aklınızdaki kişiler. Şu destemizden yine alalım. Bakalım Oracle destemiz ne diyecek? Lotus geldi. Saf düşünceler, dua, merhamet, meditasyon ve bilgelik. Evet, gerçekten düşüncelerini Olgunca böyle kendi içiyle kaldığı, belki de çok böyle duaya, meditasyona yöneldiği, saf düşüncelerle kendini sorguladığı bir süreç içinde bir şeylerin farkındalığını yaşamış. Ay inanamıyorum. Bakar mısınız? Ne kadar doğruluyor değil mi? Bu kartları çok seviyorum o yüzden. Yani sizler de seviyorsunuz tabii. Ay kehanetinden alalım mı? Almazsak olmaz bence. Buradan ne geldi? Alçak gönüllü olun. <laughs> Evet. Şimdi şöyle bir şuradan da alalım istiyorum. O şekilde bitirelim. Bundan bir tane size, bir de aklınızdaki kişileri alalım. Sizin için, aklınızdaki kişiler için. Sizin için ilahi yardım geldi. Her şeyi gerçekte olduğu gibi görmek ve gizli olan her şeyi gün ışığına çıkarmak için e, bu bağlantının gelişmesine yardımcı olunuyor, olunuyor diyor. Hmm. Yani diyor ki siz zaten elinizden gelen her şeyi yaptınız. Artık bir kenara çekilip sizde de bir iç dünyanıza yönelme, dua, meditasyon olabilir bu arada. Gerisini sisteme bırakın. İlahi yardım size olması gerekeni olması gerektiği şekilde olması için yardımcı olacak diyor. Karanlık taraf geldi ona. Kimsenin bilmediği ve size göstermekten çok korktuğu karanlık bir tarafı var dedi burada da. Bir şeyler saklı gizli olabilir aranızda. Bunları paylaşmak isteyecektir ama. Evet, aldık kabul ettik. Şifalar olsun. Hepinize sevgiler. Görüşürüz.